Murat Bey, arkadaşlar şu yeşil arabayı tanıyan var mı? Bizden bir...
Evet, şükürler olsun ki kimsenin canında bir şey yok. Eşim her zaman buraya park ederdi aracını. Karşı okulda da öğretmen, çocuklarım da orada okuyor. Yine her zamanki gibi çocuklarla beraber aracı bırakıp okula geçmişler. Tam okula girerken arkadan böyle dönüp bakmış, ağacın sallandığını görmüş. O sırada rüzgar da varmış tabii. Bir anda ağaç yıkılmış gürültüyle birlikte. Sonra geri gelmiş tekrar baktığında durum bu işte. Aracın üzerine yıkılmış. Maalesef görünmez kaza başımıza geldi.